Merhaba oyun severler, yepyeni bir Osm videosu ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Evet, köpek sesleri de geliyor maalesef. Evet arkadaşlar, herkesin beklediği o coins kasma, coins kazanma videomuz geldi arkadaşlar. Tamı tamına yüz altmış dokuz bin, evet yüz altmış dokuz bin coins kazanma imkanı e, sizlere sunacağım arkadaşlar. Değerlendirirseniz sizin için, değerlendirmesiniz de keyfiniz bilir arkadaşlar. Şimdi burada tekliflere giriyoruz. Tekliflere biliyorsunuz ki şuradan üç nokta üst üste basınca e, burada bedava yazan basıyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlarımız var, onun için geçiyorum. Tab Show'ya basıyorsunuz arkadaşlar. Hemen burada size üç tane, bakın sadece üç tane hemen oyun önereceğim. Mutlaka oynamanız gereken oyunlardan bir tanesi. Burada Club Vegas Slots var, görüyorsunuz. seksen üç bin seksen sekiz veriyor ve e, her levelde elli levelde sekiz yüz yirmi sekiz. Bu çok hızlı level atlıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. iki yüz levelde de toplamda seksen üç bin e, coins kazanmış oluyorsunuz ki bunu benim ekibimden Oğuz kardeşim, selam olsun buradan ona da. Çok güzel bir oyun bulmuş. Onu aç-, e, ismini ben açıklamalara yazacağım arkadaşlar. Onu oynayabilirsiniz. Yani ben harbi gördüğüm o slot oyunlarında en şanslı kişi. İkinci oyunumuza gelelim arkadaşlar. Aşağı indik hemen buradan. Top Show'u da değiştirmeden devam ediyoruz. Geldik burada. Ee, görüyorsunuz Play Puzzle Coins var. sekiz bin beş yüz coins veriyor arkadaşlar. Bu da çok basit, çok eğlenceli bir oyun. Yine burada, e, yirmi iki levele kadar her, her levelde böyle parça parça coinsler alıyorsunuz. Sakın bu oyunlara para yatırmayın. Şurada bir para gibi bir şey de yok. Hayır, para istememiş. Güzel. Sanki bir yerde para istiyor diye görmüştüm. Ee, bunu oynayabilirsiniz yine. Burada bu ne kadar zamanda istiyor? Gör bakalım hemen. Şöyle geldik. Geldik. otuz günde bitirmenizi istiyor. Slot altmış gündedir büyük ihtimalle. Oraya gitmeyelim bir daha. Ee, videomu kısa kesmek istiyorum. Bir puzzle'ımız daha var. seksen küsür bin. Ya da yetmiş küsür bin veren. Neredesin? Ha, yok değil. Bak burada değişik oyunlar var ama ben size daha rahat, daha güzel geçeceğiniz oyunlar, pardon bu değil, elim çarptı. Sunacağım arkadaşlar. Geçtim mi onu ya? Bir yere bakarken öbür tarafı kaçırdım büyük ihtimalle. Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Hop hop hop. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz Earn Multiplay Reverse görüyorsunuz. Buradaki bunları İngilizce artık çevirirsiniz, ne istiyorsa onları yerine getirirsiniz arkadaşlar. Siz yerine getirdikçe de burada görüyorsunuz, ee, şeyleriniz aktif oluyor arkadaşlar. E, coinsler aktif olup da yükleniyor. yetmiş yedi bin iki yüz seksen e, burada coins var. Görüyorsunuz yedi gün seçeneğinizi iyi yapmalısınız. Ya yedi gün içinde hızlı hızlı bunu oynayıp buradan birkaç şey alın.
Bu birinci oyun. Tercih etmeniz gereken oyun ise net söylüyorum La, e, Club, yani slot oyunu vardı ya, slot oyununu tercih edin arkadaşlar. altmış gün güzel bir süre, sürekli oynarsınız, canınız sıkıldıkça çevirirsiniz. Ben o oynayacağınız oyunu yine yazacağım e, açıklamalara. Sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. İnşallah değerlendirirsiniz bu şekilde. Bakın diyorsunuz ya abi sen o coinsleri, bu tabi benim kendi ana hesabımda oynadığım için bu oyunlar bende gözükmüyor. Siz de, sen nasıl kastın diyorsunuz ya. Ben işte bu oyunları oynayarak, zamanımdan ayırarak, e, hızlı hızlı geçerek, yani şans tabii ki slot oyunları, coinsleri elde ettim. Şu an elli yedi bin ana hesabımda coins var arkadaşlar. Sizler de inşallah bin olur, beş bin olur, on bin olur, e, coins kazanırsınız. Bir ön ayak olduysam ne mutlu bana. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Sıradaki video ne gelsin yorumlara.